Millet yani birbirini yiyor.
Evet, memleketimin güzel insanları. Çayıralan'dayız, köydeyiz. Biz Çayıralan'da köy değil, ilçeyiz. Bunu her zaman söylüyorum. Hala niye köy diyenler var. YouTube'da ilgi çeksin diye söylüyorum bu lafı. Köy deyince biraz daha fazla izleniyor. Yani ön tarafa atıyor YouTube. Bekir abim çağırdı. Tuluk Bekir. Dedi ki gel de halı yıkayak dedi. Geldim. Halı yıkıyor şimdi.
Ne bağırıyor?
İzleyicilerimiz var. Anam var. Bağırmıyorum ana. Sen niye öyle şiddetleniyorsun?
Bağırma. Sakin.
Dert anlatıyorum burada ya. Derdimizi anlatıyorum.
İnsanların yani şeysini
Devrim her
Sey seyircimiz de var burada.
okuyarak.
Evet, anam seyirci.
Kendi yengemin bak eşinden memnun muymuş? Sor bakayım Talat abimden.
Taldı abimden memnun musun?
O da yıkar mıymış?
O da yıkar mı?
Sen de adam gibi değil.
Ay diyorum, nasıl memnunum. Hiç bulunmadık bir adam. Eşi benzeri yok ha.
Halı, halı yıkamaz yalnız o ya.
Tekinlerin, kızıl tekinlerin içinde bir tane desene.
E, işte hazırcı ya, ondan eşi benzeri yok.
Kolay gelsin. Sağ olasın.
Sağ ol yenge, ne yapıyorsun? İyi misin? Aynı yenge?
Hamdolsun. Sağlığınıza dua edin. İyi olmaya çalışıyorum. Artık bizi burada sık sık görürsünüz yani. Yönümüz bu yanda.
Ha, hayırdır?
Ev, evi taşıdın mı yoksa?
Yok, evi yukarıda taşıdık da Apo taşındı ya Hamdi'nin eve.
Ha, apa, he, sevindim apanı.
He, artık sık sık görürsünüz bizi yani.
Tut sana vereyim.
İyi. Şimdi nerede oturuyorsun Aynur yenge?
Ay şurada hemen yakında oturuyorum.
Şeyin oturduğu yerde, Kamuran Gül'ün oturduğu yerde. Eski otur.
Kırıoğlan'ın evinin karşısında. Karabutların evinde.
Tamam. Bağırmadan konuş dedim.
Bağırmıyorum ana, izah ediyorum ya. Burada da heyecanla anlatınca daha fazla izlenci oluyor.
Kırklarından akrabası olur.
Doğru.
Devrim doğru. Ne bağırmadan diyor olanı diyor.
Evet.
Burası şu gel beri gel, gel beri.
Ben de bağırarak konuşuyorum.
Gel berimi de çek, benim devrim.
Niye kulak duymuyor?
Gel berisine bak, gel berisine. Kurban olduğum. Gel beri yapmış kendine.
He, su çekiyor ha.
Bekir abim yalnız zayıfladı. Ameliyat geçirdikten sonra gayet iyi oldu.
İyi, Allah iyiliğini versin.
Amin.
Ama
Cümle kullarını iki sırada bize Rabbim.
Amin.
Aynen. Yeter ki
Allah sağlık versin.
Tamam mı yeter?
Rabbim sağlık sıhhat versin.
Amin.
evet.
İyi sağlık da.
Herkese. Evet.
Önce sağlık.
Yani evet,
Yeter mi buna bak?
Yeter
evet, evet.
Sağlığın olmazsa dünya senin olsun hiçbir şeye yaramaz.
yeter yeter.
Evet, annem güzel bir şey söyledi.
Evet, evet.
Rabbim hakikaten herkese sağlık, sıhhat, mutluluk.
Versin.
Herkese de e, poşet poşet para versin.
Evet. Her şey yemek içmek.
Olmayandan zarar gelir. Olandan zarar gelmez.
Amin, amin devrimim.
Allah hayırlısını versin. Parası da baksın.
Amin devrimim.
Sağlık, sıhhat versin, huzur, mutluluk versin.
Sağlık var ya en büyük servet devrim.
Nasılsın Bekir Bey? İyisin inşallah. İyi gördüm maşallah.
Çok şükür yenge, çok şükür hayat varmış.
Biraz kilo almışsın herhalde.
Mecbur hep zayıflasam ölürüm ben.
Azıcık aldı.
Geçen sene kanser sanıyorlardı beni.
Evet, yok yok iyi iyi.
Yola yürüyemiyor.
Hiç bu.
Ama biraz kendine geldin abi. Çok zayıfladıydın.
Abi canım yetmiş beş, yetmiş yedi, yetmiş sekiz o aradayım.
Tanıyamadım bir anda. <laughs> Gördüğümde.
Ama millet Bekir hasta mı değil.
Evet, tanıyamadım ay.
Süreci mi buna şey sen?
Sür sür bir tane daha sür çay.
Al sen sür, ben hortumu tutayım.
Tamam, bitirdin mi devrim?
Evet, biz babamgile gidiyoruz. Misafirliğe, çay içmeye.
Selam söyle babangile.
Başım üstüne.
Apa, apa arabayı da mı değiştirdi? Apa'ya benden selam söyle, gözünün önüne basın, öbür araba gibi hor kullanmasın. Ay bir daha gelmez diyor Bekir abim de. Ha, öbür araba lingir lingir sektiriyordu bundan öncekini.
Evet. Apo duydu buradan. Apo'ya da selam olsun. Karadayılara selam olsun. Orhangil'e selam olsun, kerestecilere. Tüm çaylalanlara.
Cambılın, Cambılın üstüne de selam olsun.
Cambul'un üstüne de selam söyledik buradan. Herkese selam söylüyoruz. Ya uzaktaki, yakındaki, bizi izleyen herkese gününüz güzel, baktığınız yer aydınlık, yanınızda güzel insanlar olsun. Seyriniz hakikaten güzel olsun.